İfade ettiğiniz gibi altı Haziran'da tam bir milyon otuz sekiz bin dört yüz doksan öğrencinin katılmış olduğu L G S sınav sonuçları geçtiğimiz dakikalarda açıklandı ki binlerce öğrenci aslında sabahın erken saatleri itibariyle açıklanmasını bekliyordu ve şu an itibariyle adayların e, sınav sonuçlarını da meb nokta gov nokta tr adresinden de öğrenebileceklerini bir kez daha haber ekranlarından açıklamış olalım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı geçen yıl olduğu gibi yine sınav sonuçlarını yine bu noktada sınav değerlendirme raporunda açıkladı. Hemen dilerseniz en iyi tarafından başlayalım. Sınava otuz altı farklı ilden katılan doksan yedi öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak beş yüz puan aldığını sizlerle paylaşmış olalım. Tabii ki özellikle de puanların yüz ile beş yüz arasında değiştiği dağılımda öğrencilerin yüzde beş virgül altmış birinin dört yüz ile beş yüz puan arasında yer aldığını ve öğrencilerin yoğun bulunduğu puan aralığı ise burada özellikle iki yüz ile üç yüz arasında olduğunu da paylaşmış olalım. Evet, neredeyse biliyorsunuz ki her yıl neredeyse bir ya da birkaç soru iptal olurdu. Evet, L G S iki bin yirmi bir sınav, sınavında hiçbir sorunun iptal olmadığını da sizlerle paylaşmış olalım. Evet, toplamda bir milyon otuz sekiz bin dört yüz doksan öğrenci katıldı ve katılım oranı ise yüzde seksen üç olarak açıklandı. Evet, bir kez daha sınava giren tüm öğrencilere bizler de başarılar dileyelim. Evet, dediğimiz gibi L G S sınavları e, açıklandı. Artık herkes puanlarını şu an itibariyle Milli Eğitim Bakanlığı sayfasında görebilecek ama tabii ki onlar için yeni bir süreç başlıyor. Sınav bitti, şimdi ise doğru tercih yapmak için çalışmalar başlayacak diyelim ve Cansın sözü tekrar size bırakalım.